Selamlar arkadaşlar. Bugün Cardano'nun dahili kripto para birimi ADA hakkında konuşacağız. Şu anda olumlu mu gidiyoruz, olumsuz mu, bunlar hakkında bahsedeceğiz. İçeriklerden memnun kalıyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Başlayalım. ADA tarihe geçecek yolculuğuna devam ederken bazen şu anda olduğu gibi sessiz sakin olabilir. Ama size şunu söyleyeyim, uzun zamandır kripto ile ilgileniyorum ve yaşadığım tecrübelere göre bu sessiz sakin zamanlar en iyi zamanlardır. Neden en iyi zamanlar? Çünkü burada bir günde satıp gidecekleri değil de gerçekten projeye inanıp uzun vadede kalacak insanlar olduğunu gösteriyor. Zaten genel olarak bu kanal uzun vadeli yatırım kanalıdır. Sabah alayım, akşam satayım gibi günlük trade'ler yapmıyoruz. Eğer bu tarz videolar arıyorsanız kazanıyormuş gibi yapan bir sürü kanal var. Onları izleyebilirsiniz. Fakat kriptoda en çok parayı kazananlar uzun vadeli oynayanlardır. Böyle en küçük hareketlilikte bile stresten ter döken insanlar değil. Ayrıca day trading'de her gün trade'lerini takip etmesi de ayrı bir stres oluşturacaktır. Sakin kalıp uzun vadeli hedeflerle hareket etmek bence daha karlı olacaktır. Tabi bunlar benim fikrim, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Cardano'ya şöyle bir bakınca burada kendi halinde takılması aşırı etkileyici bir şey. Şubat 2020'de 7 sentlerdeydik. Sert bir düşüşle 2 sentlere geldik ve şu anda da 1.33 dolardayız. Bence ADA 1.33 dolardan çok daha yukarıya çıkacaktır. Bunu videolarımın çoğunda nedenleriyle açıklamıştım. Şimdi teorik olarak en iyi boğa senaryolarını konuşmadan önce düşüş riskimizi konuşalım. Boğa piyasasında bizim desteğimiz hep bahsettiğim 21 haftalık EMA ve 20 haftalık SMA. Yani şurada gördüğünüz boğa desteği. Burada güzel olan şey ADA'nın fiyatının düşerek bu desteğimizi test etmesi yerine bu boğa desteğimizin her geçen hafta yukarıya doğru gelmesi. Peki bu boğa desteğimiz neden yükseliyor diye sorarsanız çünkü 2,5 aydır fiyatı sabit kaldı. Ve bunun etkileyici olma sebebi de daha bir yıl önce 2 sentten daha düşük fiyatı vardı. Şu anda ise hiçbir şey olmamış gibi 1 ve 1,5 dolar arasında sakin bir şekilde takılıyoruz. Bunun ne kadar güçlü ve etkileyici bir sinyal olduğunu görebilirsiniz. Bu zamana kadar birçok cycle'ın, yani döngünün top noktasını ya da local, yerel top noktasını gördüm. Size şöyle söyleyebilirim. Bu gördüğümüz ne yerel top noktasına benziyor ne de bir cycle'ın, bir döngünün top noktasına benziyor. Şu anda ADA için boğa desteğimiz 82 cent ile 88 cent arasında oynuyor. Ve olur da buraya düşersek eğer şu anki fiyattan ortalama %35 bir düzeltme yapmamız gerekiyor. Sizi bilmem ama bir kripto %35 düştüğünde kılımı bile kıpırdatmazdım. Bu çok normal bir şey. Yani bu düşüş riskimiz. Daha önce de bu vardı. Mesela şurada aslında bu boğa desteğimize düştük. Yaklaşık %44'lük bir düzeltmeyle düştük ve boğa piyasası desteğimizden destek alıp devam ettik. Şimdi bu söylediğimiz tabii ki de Bitcoin'e göre değişir. Eğer Bitcoin bu boğa desteğinin altına düşerse eğer o zaman kısa vadede boğa piyasası fikrimizi rafa kaldırır. Bir süreliğine ayıya döneriz. Fakat kriptoda bizim aldığımız risk de bu zaten. Gelin Cardano'ya 20 haftalık moving average'a logaritmik ölçekte bakalım hep birlikte. Burada logaritmik ölçekte baktığımızda mesela şuraya baktığımızda şu an buranın aslında ne kadar sakinleştiğine bakın. Çok sakin bir evresindeyiz. Bu arada bu gördüğünüz doğal logaritma metriği aslında şuradan geliyor.
Ln çarpı parantez içerisinde fiyat bölü 20 haftalık simple moving average. Yani bunun formülü aslında bu. Mesela buraya bir de şöyle bakın. Cardano'nun değeri, şurayı tekrar çizdiğimde, bunun da renginin net görünmesi için şöyle farklı bir şey yapayım. Cardano'nun değeri boğa piyasası desteğine en uzak halindeyken ln çarpı 20 haftalık SMA buradaydı. Ve buradan ciddi anlamda düştük ama ADA'nın fiyatı hala aynı. Peki bu ne anlama geliyor? Bitcoin kendi boğa desteğinin altına düşmediği sürece umuyoruz ki burada ADA bir başka büyük bir hareketlilik için hazırlanıyor demek. Şu anda boğa desteğine çok yaklaştığı için teorik olarak şurada gördüğümüz aralığa ulaşmadan bile fiyatta büyük oynama yapabiliriz aslında. Burada çılgınca olan şey fiyatın düşmeden buranın sakinleşmesi. Bütün bunların nedeni 2,5 aydır sağa doğru kendi halinde ilerlememiz. Cardano'ya Ethereum karşısında gelirsek Ethereum şu anda boğada ve Ethereum'u ADA karşılığında burada satmak zaten riskliydi. Daha da yukarı gidemeyeceği anlamına gelmiyordu ama kırmızı kutunun üzeri her zaman riskliydi. Şu anda biraz sakinleşti ve tam olarak 20 haftalık moving average'ı test ediyoruz. Burada 20 haftalık moving average'a biraz şüpheli yaklaşmanızı isteyeceğim. Çünkü geçmişe bakarsak çok da net çalışmıyor. Fakat şöyle bir şey var. Üzerine eğer birkaç haftalık mum kapatırsa şurada olduğu gibi ya da şurada olduğu gibi çoğu zaman bir yükseliş yapıyor. Şu anda Ethereum karşısında bu 20 haftalık moving average'ın altına düşerse ya Ethereum yükselmeye devam ediyordur ki şu anda yükselmeye devam ediyor ya da Bitcoin'de ani bir düşüşle herkes zararına satıyordur. Bitcoin'in ani düşüşlerinde altcoin'lerin çok daha fazla düştüğünü biliyoruz ve bence öyle bir şeyde ADA Ethereum'dan daha fazla değer kaybedecektir. Eğer buraya tutunursak ki geçmişe baktığımızda daha önce hiç tutunmadık, olur da tutunursak bu ilk olacak ve o zaman tekrar bullish olacak Ethereum karşısında. Bundan daha da bullish bir grafik var. O da Cardano'nun Bitcoin karşısındaki grafiği. Öncelikle Bitcoin'in fiyatına bakarsak son birkaç haftaya baktığımızda, daha doğrusu geçen hafta Bitcoin'in fiyatı ani bir şekilde düşmüştü. Hatta 10.000 dolar gibi düştü. Ama Cardano'ya baktığımızda hala aynı görünüyor. Yani bu Bitcoin'in düşüşü aslında Cardano'yu hiç etkilememiş gibi görünüyor. Burada bir tane fitil var sadece ama bu bizim için stres yapıp ter dökeceğimiz bir şey değil. Çünkü burada günlük trade yapmıyoruz. 1 ve 1,5 doların arasının bize akümülasyon evresi olduğunu söylemiştim. Cardano'ya Bitcoin karşısında baktığımızda sabit olmasını bırakın, hatta yukarıya doğru yükseliyoruz genel olarak. 20 haftalık moving average'dan ölçersek eğer şu anki güncel fiyatı ortalama %27'lik bir değerle yukarısındayız. Bu 20 haftalık moving average'ımıza logaritmik ölçekte bakarsak eğer Şubat'taki yerel top noktamızdan Çok net bir şekilde aşağıya indiğimizi görebilirsiniz. Ve Bitcoin karşısında aslında fiyat buradan aşağıya çok da inmedi. Ona rağmen burası sakinleşmiş görünüyor. Her zaman dediğim gibi piyasa döngüsüne şöyle bir uzaktan baktığımızda hala yükselmeye açık ve yükseleceğini de düşünüyorum. Ama bunları söylerken her zaman düşüş riskinizin olduğunu da bilin mutlaka. Eğer Bitcoin bu 20 haftalık moving average'ın altında kapatırsa, yani şuralarda kapatırsa eğer, o zaman ADA için iyi bir şey değil. Bu mutlaka bir gün olacak. Ne günü olursa bu bir yatırım tavsiyesi değildir ama o anlarda aslında insanlar korkudan satarken sizin o an alım yapıp sakin bir şekilde akümülasyonu bekleyeceğiniz zamanlardır. Tabii hemen alım değil, birkaç hafta düşeceği yere kadar düşer, sakinleştikten sonra orada da alım yapılır. Hep söylüyorum, Bitcoin'den gözümüzü ayırmamamız gerekiyor. Bitcoin videoları attığımda çok izlenmiyor ama aslında altcoin'lerin kaderini genelde Bitcoin belirliyor. Şu anda Bitcoin'de boğa desteğimiz 45 bin dolar civarında geziyor. Bitcoin buranın üzerinde takıldığı sürece ADA'yı Bitcoin, Ethereum ve dolar karşısında bullish görünüyorum. Şu anda Ethereum karşısında düşüyoruz ama bunun sebebi Ethereum'un şu anda güçlü bir şekilde yükselişe geçmesi. Ethereum'un bu yükselişindeki bir sebep de ADA gibi altcoin'ler Ethereum karşısında yükselince insanlar bu noktalarda altcoin'lerini satıp Ethereum aldılar. Cardano tarihe geçecek yolculuğuna devam ediyor. En dipten ortalama zaten 70x yaptık. Benim fikrim bu döngüde birkaç yüz milyar piyasa değerine ulaşacağı. Yani bu da 5-10 dolar arası yapıyor. Ama bu yolculuk kolay olmayacak. Düzeltmeler mutlaka olacaktır. Mesela şu fitilin kaldığı hafta bile bazıları için zorlu geliyordur. Umarım orada satan siz değilsinizdir. Aslında o fitilin olduğu kısım, yani şu gördüğünüz aralık, 1 doların altındaki bu aralık, eğer gerçekten ADA almak istiyorsanız veya düşük fiyat fırsatını kaçırdım, ben bunu aylarca yıllarca beklerim diyorsanız burası piyasaya giriş yeriniz olabilir. Korkudan zararına satış yapacağınız bir yer değil. Geçen hafta burada satanlar şu an büyük ihtimalle pişman olmuşlardır. Yani özetle hiçbir şey değişmedi. 1 ve 1,5 dolar arasında sağlam bir akümülasyon var. Buna bakıp 20 haftalık moving average'a düşer veya düşmez, çok da uzak olmayan bir gelecekte fiyat yönünün yukarıya doğru olacağını düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İçeriklerden memnun kalıyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.